Çocuklar, bugünkü deneyimizin ismi dinozorların izleri.
Dinozor.
Burada malzemelerimize bakalım.
Tamam.
Ne bu?
Yemek hani evet.
Elek. Bu?
Büyük dinozor.
Büyüteç. Bu? Unumuz ve sizin getirdiğiniz dinozorlarımız.
Dinozor.
Bu dinozorların izini bulmak için ne yapabiliriz buradaki malzemelerle? Fikri olan var mı?
İz. Ayak izi.
Parmak kaldırarak cevap veriyoruz. Berat, nasıl bulabilirim izini?
Ayak izi. Alacaksın kaşıkla, onu içine koyacaksın, böyle yayacaksın.
Hı hı. Tamam, çok doğru bildin. Bakın resimlerde neler var?
Kemikler.
Zamanında yaşamış olan dinozorların iskeletleri var.
İşte ben bunları diyorum.
Gördünüz mü? İskeletleri bu şekildeymiş. Bazı kemikleri varmış.
Yani abla bunlar.
Evet, bunları kazılar sonucu arkeolojide çalışan insanlar kazılar yaparak bulmuşlar kemiklerini. Sonra bilim insanları bir araya getirip bu şekildeymiş eskiden diye göstermişler bize. Şimdi hazırsak başlıyoruz.
Ben çilek.
Bir, iki, üç.
Ayak izi. Benim dinozorumun
Hepinizin dinozoru ne oluyor birazcık? Unlanıyor değil mi?
Evet.
Unlu dinozorlar oluyor.
Aa, onların izi.
Bakalım en büyük kimin izi olacak?
Dinozorun kafası. Tabii ki yapma. Tabii ki
Şimdi unladık bütün dinozorlarımızı. Hazır mıyız çekmeye?
Hazırız.
Bir, iki, üç.
Dinozor mu, dinozor mu bilemedim.